Küpe uygulamasına başlıyor. Bakan Mehdi Eker bu hırsızlıklar konusunda, hayvanın takibi konusunda da kolaylık sağlıyor. Bu sistemi sığırlarda da hayata geçireceğiz diye konuştu.
dört yüz bin ton da ayrıca tohumluk patatesimiz var.
Gelecek günlerde tanıtımı yapılacak tarım bilgi sistemi hakkında da bilgi veren Eker, bu sistemde Türkiye'nin bütün tarımsal, hayvansal varlıklarının sahadaki on bin personel tarafından anlık olarak tespit edildiğini ve bilgisayar üzerinden merkeze aktarıldığını belirtti. Bu uygulama için on bin köyün belirlendiği bilgisini veren Bakan Eker, gençler sınava girerek kendi köylerini belirlediklerini ve bu köylerde tarım danışmanlığı yaptıklarını vurguladı. Ekonomiyi de tamamladık en azından bu kuşak için. dört dakika ara, ardından.